Sizi tanıyabilir miyiz?
Özlem Gökdoğan, C K D İzmir Şube Başkanı.
Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Hoş bulduk.
Siz de tanıyabilir miyiz efendim?
Münevver Güneş, Cumhuriyet Kadınları Derneği Buca Şube Başkanıyım.
Evet.
İzmir'den iki <laughs> Cumhuriyet kadınımız burada. Ben de bir İzmirli olarak hoş geldiniz diyorum. Tekrardan Ankara soğuk ama aslında burada e, çok güzel bir miting için bir aradayız. Neler söyleyeceksiniz? Miting sizin için e, ne ifade ediyor bu miting Özlem Hanım?
E, çok coşkuyla geldik. E, böyle bir miting bekliyorduk zaten. Şöyle ki, e, sekiz Mar-, e, yirmi beş Kasım'larda ve sekiz Mart'larda kadın hareketinin yanlış yönlere gittiğini, e, görüyorduk, izliyorduk. E, de-, çeşitli çirkin sloganlar, Türk kadının gerçek sorunu olmayan sorunlar sanki varmış gibi ortaya, e, seriliyordu. Nedir Türk kadınının gerçek sorunu? İstihdam sorunu, eğitimsizlik, işsizlik, e, terör, uyuşturucuya karşı çocuklarını, yavrularını koruma derdidir. E, dolayısıyla bir algı yönetimi var. Sanki suni bir kadın, e, sorunu varmış gibi yönlendirilmeye çalışılıyor. Biz de bunları ifade etmek için, e, bu mitingin tertiplenmesine canı gönülden katkı koyduk. İzmir'de coşku yarattık, çalıştık, otobüslerle geldik ve gerekli olduğuna da inanıyorduk.
İzmirliler böyle bir mitingi duyduğunda nasıl karşıladılar?
Şimdi heyecanla karşıladılar fakat, e, hala bazı olayların farkında olmadıklarını anladık biz. Yani sekiz Mart'ı bir kere Kadınlar Günü olarak biliyorlar. Emekçi Kadınlar Günü ya da gerçek Türk kadınının sorunu olduğunun bilincini biz, e, anlatarak vardırmaya çalıştık. Dünya kadının sorunuyla da kendi sorunlarının aynı olduğunu sanıyorlar. E, dolayısıyla temel sorunlar İzmir'de bunlar. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz efendim? Bir kararlılık mesajı var mı bugün? Ve varsa ne mesaj var?
Ee, e, şunu söylemek istiyorum. Ee, kadının kurtuluşu Türkiye'nin kurtuluşuyla bağlantılı. Ee, burada bizi izleyenlere bu tarihi bir yere not etmelerini istiyoruz. Bu Türkiye'de Milli Kadın Hareketi'nin dönüm noktası olacak. İleride çocuklarımız, torunlarımız bu mitingi konuşacak. Ee, çok coşkuluyuz, çok heyecanlıyız. Ee, gerçekten kadının mücadele edeceği, cumhuriyetini, vatanını savunacağı hareket Cumhuriyet Kadınları Derneği'dir. Buradan beni izleyen herkesi Cumhuriyet Kadınları Derneği'ne üye olmaya, birlikte e, büyümeye, omuz omuza çalışmaya davet ediyorum.
Evet, aslında burada üretim vurgulanıyor. Bugün üreten kadınlar bir arada, bilim insanları, sporcu kadınlar bir arada. Ee, üretim kısmına gelecek olursak da aslında diğer konuklarımıza da sorduk ama size de soralım. Kadın üretimin içerisinde olmazsa ne olur diye bir soru yöneltelim.
Kadın, e, şöyle söyleyeyim, kadın üretimin içinde olmazsa e, bir takım e, Edilgenlik e, şeyleri içinde kalır ve yanlış mecralarda e, eğitilir. Kadın ne diyoruz zaten, mitingimizin amacı da o. Kadın, kadın üretirse yükselir ve kadın yükselirse Türkiye yükselir. Kadınları üretmeye davet ediyorum. Ee, üreten kadın e, Türkiye'nin geleceğidir. Üretim, üretime vurgu yapmak, kısaca bunu söylemek istiyorum.
Önemli bir vurgu. Siz neler söylersiniz efendim mitingin coşkusuna dair? Yani İzmir'deki o coşku, çalışmalarda coşku olduğunu ifade ettiniz ama böyle bir coşku...
Ya, yani hayal ettiğimizden çok daha büyük bir coşku gördük. En önemlisi de erkek kadın omuz omuza olması çok önemli. Üretim dediğimiz zaman biz her zaman eşit işe eşit ücret diyoruz. Sanki erkekle kadın orada rakip halindeymiş gibi. Asla öyle değil. Erkek hakkını alabiliyor mu? Emeğinin karşılığı alabiliyor mu? Bu da çok önemli bir nokta. Dolayısıyla her sorunun, üretim sorununda erkekle kadının omuz omuza çözülebileceğine inanıyoruz. Diğer kadın sorunlarının da bu miting alanı da erkek kadın omuz omuza olduğu için gerçeği ve amacı çok güzel yansıtıyor.
Evet. Atatürk'le birleşiyoruz. Yürüyüşümüzün adresi, mitingimizin daha sonra başlayacak yürüyüşün adresi Atatürk olacak. Ona dair neler söylersiniz?
Ee,
Buyurun Münevver Hanım.
biz hep söylüyoruz, biz Cumhuriyet'in kızıyız, biz Atatürk'ün kızlarıyız. Ee, her yürüyüşün e, sonucu mutlaka Anıtkabir'de bitti. Bizim bu zamana kadar yaptığımız her eylemde onu koyuyoruz. Çünkü biz Atatürk, Atatürk e, Türkiye'sinde büyüyeceğiz. Cumhuriyet Türkiye'sinde büyüyeceğiz. Başka bir çözüm olması mümkün değil. Biz Atatürk'ün bize bıraktığı mirastan aldığımız görevle bu işin başındayız. Bunun bilincindeyiz. Ee, hakikaten buradaki coşkuya ben de değinmek istiyorum. Ee, burası kırmızı Türk bayraklarıyla, Atatürk resimleriyle e, gerçekten Cumhuriyet kadının olması gereken yerde olduğunu şey yapıyoruz.
Evet.
Ve biz bunları e, kendimiz için değil, çocuklarımız ve torunlarımız için de yaşanabilir Türkiye ancak bu eylemden geçer diyoruz.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Şimdi çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Çok
Biz teşekkür
ederiz.
teşekkür ederiz.
ediyoruz.
Sağ olun.
Konuklarımızı
Sağ olun.
Çok sağ olun.
uğurluyoruz.